Merhabalar Balık Burçları kanalıma hoş geldiniz. Mart ayı bakımlarınıza bu video ile beraber giriş yapmış bulunuyoruz. Hepinize güzel bir Mart ayı diliyorum. Mart ayı gönül ayı, Mart ayı bir kapı olsun ve gönlünüzden geçenler o kapıdan da beraber sizinle beraber Mart ayına gelsin. Çirkinler, kalbi çirkin olanlar, düşüncelerinde fitne fesat olanlar da hop kapı dışarı kalsınlar diyorum. Güzel, hoş, tatlı bir ay olsun. Bu arada doğum gününüz şimdiden kutlu olsun diyelim. Hadi bakalım şöyle hemen sizlerle paylaşayım bakımınızı. Aman Allah'ım. Ah. Yani nasıl biliyor musunuz? Mısır çarşısı gibi karma karışık. Aklınızdan aynı anda bin tane şey geçiyor. Bin birinciye yer yok yani. Bakar mısınız? Sırf laf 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 laf. Normal hayatta çok konuşan insanlar değilsiniz. Çünkü tek başınıza yetebildiğiniz için beyninizin içinde konuşarak gününüzü geçiriyor gibi gördüm sizleri. Tamam, böyle bir olayınız var. Mart ayı çok fazla kafa karışıklığı, çok fazla seçeneklerin, çok fazla olayların olacağı bir dönem. Neden söyleyeyim? Genellikle bu olayı ya çok fazla aynı anda partnerin gelmesi, zaten partner varken yeni bir partnerin aklınızı çelmeye başlaması, eskilerden birisinin hop diye gelmesi birazcık kafa karışıklığı ister istemez yaratabilir. Üçlü bir ilişki varsa hayatınızda bir seçim yapmak durumunda kalabilirsiniz ve ne yapacağım, neyi seçeceğim e, şeklinde kendi kafanızda böyle bir düşünce balonları oluşturmaya başlayabilirsiniz. Böyle bir gündem var, bu bir. İkincisi, bunu iş olarak da düşünebiliriz. İş olarak düşündüğümüzde benim zaten bir işim var. Acaba kendi işimi açabilir miyim? Ya ben hiç çalışmadım, hiç iş deneyimim yok. Acaba yapabilir miyim? Gibi böyle çok fazla sorular içerisinde evet yapabilirim, hayır yapamam ve benzeri böyle çok fazla kafa karışıklığınız görünüyor. Demek ki önünüze bir şeyler geliyor arkadaşlar. Ya birileri geliyor ya para geliyor. Çünkü para geldiği zaman da sizi şöyle görüyoruz. Ben paramı hangi ne bileyim dolara mı yatıracağım? Altına mı yatıracağım? Yoksa gidip mal mı alacağım? Alacak kadar var mı? Nereden alabilirim? İşte deprem bölgesi bilmem ne. Böyle zirilyon tane e, olayla uğraşacağınızı söyleyebilirim ama burada kıymetli olan size işte Erasmus'tur vesaire hani bu tarz bir seçeneğin sunulması. Seçenek var, para var, aşk var, fazladan insanlar var. Bir şans var ortada. Ama bu şansı nereye koyacaksınız? Ne şekilde yönlendireceksiniz? İşte kıymetli olan bu. O yüzden de karar vermeden önce normalde çok hemen e tamam yapalım hadi olsun şeklinde normalde çok hızlı karar verirken Mart ayında elinize geçen mal, mülk, ev, araba, paralar, Şanslar, bu eğitim şansı da olabilir, aşk konusu da olabilir. Ne yapacağım ben? Nereye yatıracağım? İşte nasıl değerlendireceğim bu şansı? Ve benzeri inanılmaz bir soru dünyanız var. Bunu geçiyorum ve şu dip kısmı göstereyim. Sivilceli olduğu zaman ne diyorum? Bir göz var olabilir, bir nazar gündeminiz olabilir diyorum. Ama burada eğer beni zaten takip ediyorsanız bilirsiniz, kubbeli bir görünüm var. Yani sipsivri, böyle pırıl pırıl parlayıp da kendini çok belli eden bir görüntü değil. Tamamen kubbeli, hafif böyle yassılmış, böyle isteklerinizi, yüreğinizi böyle hafiften harekete geçiren, endişe değil bu, hani yüreğin mi kabarmış? Hayır, yüreğin kabarmamış, şevkin kabarmış, isteklerin çoğalmış. Çünkü bir şeylerin gelmesi, bir şeylerin olduğunu görebilmek, başkalarının hayatında vardır. Çok şükür Rabbim ya da inancınız yönündeyse benim hayatıma da getiriyor. E, haliyle yeni şeyleri görüyorum, yeni konuları konuşuyorum. Hayalini kurarken bir şeylerin, şimdi bunlar gerçek oluyor. E, haliyle de niyetlerimin gerçekleşmesi ya da buna bir adım yaklaşıyor olmak, düşünce sistemimi ve bir sonraki adımı düşünebilmemi de gerektiriyor. Bakın, niyetler diğer niyetleri getiriyor ve bu yavaş yavaş büyüyecek bir niyet balonu olduğunu söyleyebilirim. Patlamazsa güzel olur. Patlarsa şansı elinizden kaçırdınız demektir. Tamam mı? Şurada iki tane tatlı bir balık var. İki tane tatlı bir balık değil. İki tane tatlı balıklarınız var. Zaten balık burcusunuz. Kendinizi biliyorsunuz. İki tane balık böyle döner. Hatta Yin Yang'da özellikle e, sizleri görebiliyoruz. Bir yin, bir yang. Bir beyaz, bir siyah bir balık görebiliyoruz. Hani bu şekilde de sembolize ediliyorsunuz. Ki zaten balık burcusunuz. Bizzat kendinizi en iyi haliyle bakın. Normalde aceleci tavrınızı falan da bir kenara bırakıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Ee, ve tamamen şöyle bir insana geçiş yapıyorsunuz Mart ayında, bakın. Sizden bahsediyorum. Rahat, huzurlu, gezen, tozan, yer değiştiren, karar veren. Çünkü siz özellikle insanlar hakkında verdiğiniz kararlarda yanılmazsınız, sizi biliyorum. Özellikle insanlar üzerinde biraz daha karar veren. Demek ki bir güç geliyor. Güçlü olduğunuz için de e, haliyle insanlar güçlü olan kişinin yanında olmak ister. Enerjiler aynı şekilde güçlü olan kimse hemen onu böyle bir mıknatıs gibi e, ona doğru giderler. Siz de aynen böylesiniz. Güzel enerjileri çekebildiğiniz bir dönemdesiniz. Sezgileriniz normalde evet güçlüdür. Artık daha da güçlü bir hale geliyor. Çünkü bizzat kendinize çıkmışsınız. Ve özellikle iki konudan daha bahsedeceğim. Birincisi, hatalarından ders çıkaran insanlarsınız. Mesela akrep burçları çok fazla hatalarından ders çıkarmadıkları için çoğunlukla sürekli aynı kişiler, farklı kişilerle aynı hatalara, aynı gündemleri, aynı sıkıntıları yaşarlar ama sizler öyle değilsiniz. Kendi hatalarınızdan ders çıkarttığınız için Mart ayında minimum bir hata yaptığınız, maksimum verim aldığınız bir ay. Bu birincisi ve diğer artık sonuç olarak söyleyeceğim şey biraz daha parayla alakalı. Paranın güç olduğu, paranın patronluk olduğu, parama lafım geçer şeklinde olduğunuzu ama bir o kadar da kenarına atan insanlarsınız. Hani birikim yapmayı da seversiniz. Bunlar gündeminizde. Hani bunları sadece aa balık burcu bu demek bir değil. Mesela dedim ya, bir yer değiştirebilirsiniz. Alın size ayakkabı.
Patron olabilirsiniz. Bakın başka insanlar sizden daha küçük duruyor. Yani kademe anlamında. Demek ki bir kademe geçişiniz var. Artı bakın burada bir filin hortumu var. Yine dediğim gibi parasal konulardan bahsediyor. Hani kafama göre söylüyorum zannetmeyin. Şu alandan bahsettim. Balıkları gösterdim, bunu gösterdim. Sezgilerinizin güçlü olması, bakın bir duyum var ama tam bir kulak değil. O zaman ön sezgileriniz gayet güçlü. Hani bundan bahsediyorum. Hani nereden böyle söylediğim zaman herkes şey diyor, okuyor musun? Evet okuyorum, bunu okuyorum. <laughs> O şekil orası. Bakıyorum başka ne söyleyebilirim. Ana ne güzel. Bakın burada beyaz biri var. Bembeyaz yani hani nur inmiş dedeler vardır ya. Nur yüzlü insanlar. Aynı şu şekilde gerçekten eli yüzü ne kadar temiz ne kadar tatlı görünüyor dediğiniz bazı insanlar olabilir. Temiz yüzlü bazı insanlar gelebilir. Bunlar dönemlik insanlar olacak. Dikkat buraya. Bu dönemlik insanlar sadece sizin hayatınıza girmeyebilir. Ama çocuklarınıza okul hayatında yardım eden bir kişi de olabilirler. Hani o yüzden burayı göreceksiniz diyemiyorum. Hani yardım eder birisi çocuğunuza kalması için öğretmenin yardımcı olur. Ee, geçirir onu. Bu da çok önemli bir şey çünkü. Hani böyle bir durum olabilir. İşiniz çalışıyordur ama o anda bir eksiği vardır. Hemen bir dostu, arkadaşı o sıkıntısında maddi, manevi anlamda ona yetişebilir. Hani yüzde yüz hepsini göreceksiniz diyemiyorum. Çünkü bakımlarınız haneyi de etkiliyor. Ama gerçekten sizin hanenize görün ya da görmeyin temiz elli bir insan mutlaka dokunuyor. Artı şuraya geldiğimde bir tane yılan var. Hemen arkasında da bir solucan var. İkisi de sonuçta toprak altında yaşayan hayvanlar. Şöyle bir olay var. Solucan mısınız, yılan mısınız? Buradaki olay kıymetli olacak. Çünkü bakın ikisi de bir kuşu, bakın bir kuşu, kuşun ağzını görüyorsunuz. Kuşu şöyle boylu boyunca kendilerine bir toprak etmişler. Yani bir haber var. Buradaki solucan mısınız yoksa yılan mısınız? Bunu siz belirleyeceksiniz. Şuradaki gördüğünüz olayda zaten devam eden sürecin işte okul, rekabet konusu, aşk mı nedir? Bu aşksa eğer ki ya da bu bir işse, bu bir mahkeme ise, bu bir e, seçimse siz hangisisiniz? Siz bir yılan mısınız? Zehirler misiniz? Sinsilik mi yaparsınız? Yoksa siz bir solucan mısınız? Aman kimseye zararım yok. Kendi halinde bir insanım. Ben kendi kendime yeteyim de başkası ne yaparsa yapsın. Bana ne mi dersiniz? Solucan olup, yoksa yılanı zaten biliyorsunuz yani. Daha zararlıdır. Zannetmiyorum ki yılan olasınız. Ha dersiniz Pınar ben yılan olup birilerine sokacağım yani artık hak ediyorlar diyebilirsiniz. Olabilir. Bir de bu ayın altısı sizlerde altısı beşi çıkmış. Yani beşi altısı, on beşi on altısı, yirmi beşi yirmi altısı derseniz bu tarihlerde ne var? Bu tarihlerde çok büyük bir kuşun haber getireceğini ve sizin de buna göre bir taraf seçeceğinizi söyleyebilirim. Ama benim burada gördüğüm kadarıyla Bu kadar güçlü bir solucan ben hayatımda görmedim. Yani kocaman devasa bir solucan olmanız e, gerekiyor ki bunca şeyin altından kalkabilirsiniz. Bence sizler bu ay bir yılansınız. Hani buradaki yılanlık ve sinsilik olarak söylediğim şeyi yanlış anlamayın. Ee, insanlar benim hakkımda ne konuşuyor? Normalde sizleri nasıl görüyoruz? Ya öyle dememiştir, öyle demek istememiştir, ben onu biliyorum, o öyle demez şeklinde davranan tavırlarınızdan ne demiştim? Hatalarından ders çıkaran bir tavır var. Güçlü olan bir tarafınız var. Sezgileriniz de güçlü. E, yılanlar da ister istemez sezgileri oldukça güçlü. Hani yaptığım benzetme bu. Ortada bir hile varsa hani bunu hemen e, fark edebilirsiniz. Artık kuşlar bildiğiniz gibi yani sıcakkanlı hayvanlar, hani biyolojik olarak söylediğimizde sıcakkanlı hayvanlar, yani gelecek şey sıcak para, sıcak aşk, e, sıcağı sıcağına hızlı gelecek bir şey, büyük bir şey. Ve yılanlar olsun, sürüngenler olsun, bunlar da soğukkanlı hayvanlar. Özellikle yılan için söylüyorum. Ee, soğukkanlı tavırımı takınacaksınız ve ılık ılık mı yaklaşacaksınız? İşte anlatmaya çalıştığım o zincir, durum zinciri bundan ibaret arkadaşlar. Biraz karışık gelmiş olabilir, farkındayım. Ama sıcak bir şeye soğuk bir insan yaklaşıyor. Yavaş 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 yavaş, korkutmadan usul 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 usul. İşte burada söylediğim yılanı sinsi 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 yaklaşabilirsiniz. Ve yılanlar dikkat çeker, solucana ne yaparsınız? Aa, babasına bana zarar vermez ki der ve geçerler, umursamazlar. Ama diyorum ya, birçoğunuz için yo ben bütün heybetimle buradayım, kimseden korkmuyorum. İsteyen gelse varsa gelsin, benimle bir takışsın bakayım nasıl ısırıyorum ona, nasıl zehrimi akıtıyorum ona gibi bir gözdağı. Dedim ya, bir patronsunuz diye, bir patronluk taslayabilirsiniz. Hadi bakalım niyetinizle alakalı hangi bir gündem var? Ne dilediyseniz vallahi seller sular gibi oldu. Ee, çok fazla bir sapması yok. Burada muhtemelen bir taraf değiştirme olayınız olabilir. Ee, evet Pınar, başta solucan olayım ama kimseyle takışmayayım, uğraşmayayım demiştim ama sonradan söylediğin işte evet madem bir patronum o zaman ben niye kuyruğumu kıstırıp saklanayım ki? Ortada benim hakkım varsa, hakkım yeniyorsa tabii ki gider çatır çatır hakkımı alırım. Evet, o yüzden e, bu sinsilikleri görmek için aynı onlar gibi olmak lazım. Kötü olana kötü davranmak lazım. Hani e, benim de sonradan aklıma bu yattı, o yüzden <laughs> öyle yapacağım da demiş olabilirsiniz. Hani bu küçük değişim bununla alakalı. Hadi bakalım. Hani uyuyan yılanı uyandırıyorlar aslında bakarsanız. Bu arada niyetiniz dediğim gibi neyse çok seller sular gibi tertemiz oldu. Bakalım bakalım. Şurada güzel tavuklarınız var ama bu tavuğun hemen arkasında elinde silah olan bir adam duruyor. Bu elinde silah olan adam böyle dolandırıcı gibi bir insan.
Size birkaç tane güzel şey varmış gibi bir şeyler vaat edebilir. Ama dediğim gibi sezgileriniz çok güçlü ve siz e, daha başınıza bir şey gelmeden bunu anlayabilecek kapasitedesiniz. Ha, bu belki size gelen bir reklam mesajı olabilir. Hani böyle daha önceden biliyorsunuz insanları telefonda vesaire çok kandırıyorlardı. Bu şekilde sizi kandırmaya çalışabilirler. Panik yapmanızı isteyebilirler. Böyle bir dolandırıcılık durumu olabilir. Hah, bununla alakalı belki hiç telefonu açmayıp hiç denk de gelmeyebilirsiniz. Ama denk gelecekler için söylüyorum. Tanımadığınız insanlar işte şöyle bir işe karıştınız bilmem ne cart curt, kapatın suratlarına telefonu. Ve burada az önce de söylemiştim, bir yola gitme ihtimaliniz var diye. Bakın gene size koca bir ayak çıktı şurada ve bir kalp çıktı. Yani gönül işleri için olabilir. Artı e, rahatlamak için e, benim gönlümde para var arkadaş. Ben paraya gidiyorum deyip gerçekten paranın olduğu bir iş gündemine gidebilirsiniz. Sevdiğiniz, sevdiğiniz bir meslek icra etmeye gidebilirsiniz. Aynı zamanda bir yerde çalışmak istiyorsunuzdur. Bulunduğunuz yerde bir şube açılır. Tabii ki orada açılan yeni şube, yeni bir iş yeri vesaire sizler için bir iş kapısı olabilir. Uzak mesafe ilişki yaşıyorsanız uzak mesafedeki insanlar yakınınıza gelebilir. Aynı zamanda siz onların yakınına gitme gibi bir gündeminiz olabilir. Hani üniversiteyle vesaire bu tarz bir olayınız olabilir. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.